Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni açılmış Litery Metin ikinin ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yeni sezon, ee, bakalım hayırlı olsun. Umarım güzel bir seri olur arkadaşlar. Ee, açılış şerefine Ox varmış. Ee, bu arada hemen Ox'a gidelim. Bakalım Ox'a neler yapabileceğiz. Evet. Ee, arkadaşlar e, mükemmel bir seri olacak. Ee, umarım beğenirsiniz. Uf, çok güzel yapmışlar ya. Çok değişik. Ee, arkadaşlar şu şekilde başlangıç için itemlerimi dizdim. Bedava editli bildiğiniz gibi. Ee, kılıç bedava editli, bir de kalkan. Geri kalanları kendim hemen evsun attım. Öyle şeyden hafiften attım. Evet, G M Bey de burada. Zırhı da böyle artı yirmili falan. altı tane taş var. Bayağı güzel artı yirmi kasklı falan. Arkadaşlar benim kanalımda Litery Metin iki çok seviliyordu eskiden. Umarım hani gene o kitleyi toplarız. Ee, güzel olur tahminimce. Hani sizler de ben de hani işimizi görelim. İşimizi görelim dediğim yani. Burada birbirimizle yardımlaşırız vesaire. Güzel olur. Şimdi e, Ox başlayınca ben döneyim arkadaşlar. Ya da şöyle bir server'ın özelliklerini zaten bilirsiniz. iki yüz başlangıç, iki yüz elli level bitiş. Şu şekilde item paketleme sistemi vesaire var. Güzel bir özellik olmuş. Ee, beş adet envanter var. Üstüne app sistemi mi ne var? Az önce gördüm ama tam bir şey diyemiyorum. Adamlar da yavaştan yapmaya başlamış itemlerini. Hani ben de şöyle bir şey yaptım. Bakalım. Açılış şerefine Ox. Buradan e, G M N S B'de selamlarımızı gönderiyoruz. Umarım hani e, o da bizim için yardımcı olur. Hani videolarımızı paylaşır vesaire. E, daha çok kitleyiciye ulaşırız. E, bayağı değişik bir files kullanıyorlar. Hani şu şekilde hani şöyle göstereyim. Karakter şekli falan bu. Hani güzel. Bakalım. Neler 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 olacak. Şöyle güzel bir şamanlar falan var. Ben beğendim açıkçası. Şöyle hemen basalım. Ben de o arada statülerimi vereyim arkadaşlar. Ox başlasın. Ox'umuzu yapalım. Ardından hemen hızlı hızlı serverımıza yavaştan, hızlı hızlı serverımıza yavaştan, çok saçma bir kelime oldu. Serverımıza başlarız kısacası.
Arkadaşlar ben burada durduruyorum. Devam edeceğiz. Arkadaşlar Ox başladı. Ee, hemen ben de başlatayım dedim. Ama e, zaten yanlış bildik. Çoğu herkes oraya gitti. Ben de gittim. Ee, hemen videoyu başlatayım diye. Her neyse şimdi biz arkadaşlar itemlerimizi yaptığımıza göre şöyle bir bayrak adalar. Kırmızı bayrak ada. Şöyle devam edelim. Diyeceğim e, skilllerimizi almamışız ya, lanet olsun. Hemen onları alıp geleyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Büyülü silah öğretmenimizi seçiyoruz. Selamünaleyküm. Evet, şuradan hemen bir saç rengi de alayım. Şöyle arkadaşlar. Skill'lerimiz M bir olarak geldi. Destek N P C kahraman olalım. Güzel. Ee, ardından iki yüz elli level olalım. Hani ben bunları yapıyorum, hem zaten siz de server'ın şeylerini görmüş oluyorsunuz. Özelliklerini. Tamam, buradan başka bir şeyimiz yok. Ölümcül gücün. Ha, skill'lerimizi perfect yapalım abi. Sura. Tamam. Güzel. Peki bu şey neymiş? Şöyle ben bir skill'lerimi alayım. Bayağı millet hazırlıklı gelmiş yani server'a. Direkt birden herkes bağlandı. Ben de sandım ki öyle fazla kişi olmaz. yüz yüz kişi falan olur. yüz yüz ne abi? yüz yüz elli kişi oluruz sandım. Ama herhalde iki yüz online falan vardır serverda. Çünkü güzel bir başlangıç yaptı diyebiliriz server. Şu şekilde App Market diye bir sistem var. Bunu bilemiyorum. elli ejderha parası, bin ejderha parası falan. Herhalde buradan app alabiliyoruz. Oyun içinde app satışı yapılacak sanırım. Ee, buradan başka statülerimizi yaptık. Ee, bir de şuradan bir adamlar ata biniyordu. Bizim atımız böyle ama adamlarda daha değişik atlar var. Her neyse. Kilit şurada. Kilit sistemi var. Bunu şimdilik geçiyorum. Ee, sistem özelliklerinde hava ayarı, gece gündüz falan. Ee, başka neyimiz var? Şimdilik şu şeyi bulamadım. Bini. Acaba envanterimizde biz mi görmedik? Bakıyorum. Yok, göremiyorum. Her neyse ben onu ayarlarım sonradan. App Market falan, hani normal klasik N P C'ler burada da var. Ee, şimdi gidebiliriz herhalde sarı bayrak adaya. Şöyle sarı bayrak demişim. Kırmızı bayrak. Ne çok hata yaptım ya bu videoda. Şimdi devam edelim. Şuradan. Şöyle bir atımıza binelim.
Şöyle devam edelim. Oh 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 başlamışlar bile. Yani kasılmaya başlamışlar. Biz de şuradan ucundan başlayalım. Şöyle atın üstüne bindim. Bakalım keselim. Oh oh oh, beşerli beşerli sanırım çıkıyor. Muhteşem ya. Bakayım şöyle skill atayım. Daha mı iyi? Düz vurmak daha iyi. Şimdilik şunları çevireceğiz. Çevirebilecek miyiz aslında bilmiyorum. Şöyle at üstünde vuralım daha iyi. Şöyle daha çok metinler hani böyle birleşik yapmışlar. Güzel olmuş. Hani yan yana böyle olunca tak ikisine vurabilirsin. Mesela şurada. Direkt vur yan yana abi. Baksanıza ellişer tane kastım direkt yani. Çok güzel. Ee, şöyle şuraya bir şey yapalım. Oh bak şuradan güzel kaldırırız. Başka şimdi hani bakıyorum özellikleri neler var. Ee, G M'ye de şöyle mesaj atayım. Hani server'ın videosunuzu çekiyorum falan diye ama maalesef ki engel atmış. Yani fısıldamayı engellemiş. Böyle muhteşem bir server arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Kırmızı bayrağım. Bakalım daha daha güzel videolar gelecektir umarım. Şimdi adalarda şey var mı acaba? Market var. Tavşan var mı? Bakayım. Şöyle hemen. Atını ödünç verir misin diye ben neye bineceğim kardeşim. Her neyse. Şuradan keselim. Beyler ben böyle biraz kasılayım. Bakalım neler yapabileceğiz. Buradan sonrasını hızlandırarak izlersiniz.
We are dreamers at heart, singing our right melody. We are dreamers at heart, but this is our reality.
Evet arkadaşlar şimdi e, şu eli bir dönüştürmeye çalışalım bakalım. Oo, su taşı paketi e, beş K ve bar da beş K. İyiymiş, biraz zor ama yapabiliriz tabii ki de. Ben bunu video dışında yaparım. Zırh bakalım nasılmış. Zırh da aynı şekilde arkadaşlar. Evet şimdi takalım. Şöyle birazcık daha metinlere falan mı vursak acaba ya?
Azıcık vuralım bakalım. Şöyle gene burası da öyle dörtlü beşli. Böyle çok alan alanlara vurursunuz. Daha iyi olur. Ee, arkadaşlar yani çok metin olan taraflara gidip vurursanız dediğim gibi daha iyi olur. Hani böyle beş, on, on beş hani mesela üç tane kestiğinizde. Şöyle bir diğer maplere de bir baksak mı acaba ya? Aynen bakalım. Özel mapler. Yılbaşı map'i var. O ne lan? Allah Allah. Bir bakalım. Ee, gidemedik galiba. Olmadı. Özel mapler. Yılbaşı. Ne? Yılbaşı map'ine bir gidelim bakalım neler var. Heyecanlandım açıkçası. Bura ne lan? Oğlum burası bildiğin soğan da. Ulan. Ulan Litery. Bizi mi kandırıyorsun? Neyse burası normal bildiğimiz yer. Soğan'da. Şeytan Kulesi'ne gidelim bakalım arkadaşlar. Hemen oyun açılıyor falan. Güzel yapmışlar. Şeytan Kulesi'nde ejder var mı yok mu? Yok. Evet güzel. Burada da bir arkadaş var. Evet. Ne yapacağız? Yapacağımız bir şey yok. Demek ki ejder hani e, arpa kasılmıyor bu tarafta. Belki sonralardan gelir. Diğer maplere bakalım. Boss map'i var. Sizel map'i var. Allah Allah o neymiş? Bir bakalım ona da. Gene oyun açılıyor. Açıl bakalım. Selamun aleyküm. Evet. Oo, Sizel map'i hatırladım ben bunu. Nemere katında olan Sizel bu. Aynen. Aha bakın arkadaşlar burada e, adamlar kesmeye çalışıyor. Aa bakın Cimbomlu kritik artı büyü taşı falan düşüyormuş. Dur bakayım şöyle bir yakayım büyülü keskinliğimi. Arkadaşlar ben bunu hızlandırarak devam ettireyim. Bakalım kesebilecek miyiz? Bakalım yani bize düşecek mi? Hadi bakalım hızlandıralım şimdi.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, videolardan haberdar olmak için de zil butonuna basabilirsiniz. Kanalıma e, destek olmak için de like atıp yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım hani güzel olmuştur. Hoşçakalın ve de bay bay.